260 metrekarelik bir alanda kurulu konteyner prefabrik evde sulama sistemini kumanda eden cihaz böyle bir cihaz. İstediğiniz gün, tarih ve saatlerde istediğiniz süreyle programlayabiliyorsunuz buradaki düğmelerle. 9 voltluk tek bir kare pille çalışıyor ve en az 2 yıl gidiyor. Bu bağlantıları ben yaptım. Çok rahatlıkla eliniz yatkınsa siz de yapabilirsiniz. Buradan dışarıya bir parmaklık bir boruyla su verdik. Bu cihazı aslında dışarıda da kurabilirdik ama ben yağmurdan, güneşten ve diğer risklerden korumak için evin içinde kurmayı tercih ettim. Özellikle dondurucu soğuklarda bu cihazın baş kısmını, beyin kısmını çıkartıp özel muhafaza etmekte fayda var. Ben bir keresinde çatlattım maalesef ve tamiri de olmuyor maalesef. Komple alıyorsunuz. Şu anda oldukça pahalı dövizin artması nedeniyle. Buradan suyu dışarıya verdik. Şimdi ben size dışarıdaki çalışma sistemini göstereyim. Yukarıdan bir parmak boruyla gelen su buradan önce yaklaşık 50 metrekarelik bir alanda domates, biber, salatalık ekiyorum. Burada dağılıyor. Burada gördüğünüz gibi yine dağıtım için bir parmaklık hortumlar kullandım. Gayet de pratik. Neredeyse 10 yıldır kullanıyorum. Hiç sorunsuz. Burada 15 kanal var yanılmıyorsam. Her kanalda yaklaşık 33 santim aralıklarla 15 delikten oluşan damlama sulama sistemi kullanıyorum. Her hatta buradaki vanalarla müdahale edebiliyorsunuz. Salatalıkları evde büyütmüştüm. Ekeli 2 hafta oldu. Biberleri de 4-5 gün önce ektim. Buralar böyle. Gördüğünüz gibi damlama sulama hortumları yarım parmaklık. Buradan arka ve yan bahçeye veriyorum.
Yine yarım parmak damlama sulama hortumuyla burada lahana ekmişim. Burada damlama yerine yağmurlama sistemi kullanıyorum. Yine buradan vanalarla müdahale ederek ağaçları suluyorum. Ağaçları sularken de gördüğünüz gibi damlama yerine yağmurlama sistemi ne uygun yarım parmak hortum kullanıyorum. Burada sonlandırdım. Bu alanda ise yaklaşık 100 küsür metrekare burası. Mısır ve fasulye ektim. Her 30 santimetreye denk gelen yerlere ekmeye çalıştım ürünleri. Böylece su sarfiyatı olmuyor. Buradan ilerlersek gördüğünüz gibi yine ağaçların altında da yine yağmurlama sistemine uygun tam hortum kullanıyorum. Arzu ettiğiniz şekilde düzen kurabiliyorsunuz. Su sarfiyatı da oldukça az. Mesela burada soğan, maydanoz gibi ürünler ekmişim. Burada da yine yağmurlama sistemi kullanıyorum. Bu alanda da fasulye ve mısır ektim. Yine burada da damlama sistemi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi her bir deliğe bir ürün. Sadece o kısmı nemlendiriyor ve çok uygun.